Sevgili gençler, hepinize merhabalar. Umarım iyisinizdir. Dün kanalımızın topluluk bölümünde bir soru paylaşmıştım. Şimdi ise hemen çözümüne geçelim. Sorumuz Ankara Yayıncılık Soru Bankalarından güzel sorulardan bir tanesi, görmenizi istedim. Şimdi bu sorudaki detaylar şuralar zaten. Kırmızı bölgenin alanı karekök 88, bir de AD kenarına ait kenarortayın uzunluğu karekök 32 santimetreymiş. Soru bizden dikdörtgenin çevresinin uzunluğunu istiyor. Burada şuna dikkat etmiş olmanız lazım. Soruda kırmızı ve mor bölgelere lütfen dikkat edin. Her ikisi de yamuk ve şuralarda 45 derecelik açıyla paylaşımlar yaptığı için şundan kesinlikle eminiz. Kırmızı bölge ile mor bölge birbirine eş parçalardır. Yani ikisinin de alanı birbirine eş olmak zorunda. Bundan dolayı eğer burası 88 cm kare ise bunun alanı da 88 cm karedir. Şimdi ilk aşamayı hallettik. İkinci bilgimize geliyoruz. AD kenarına ait kenarortay. AD burası bakın. Getirip buna ait kenarortay E köşesinden çizilir. Yani bu doğru parçasının devamı şeklinde. Peki ben bunu çizersem eğer burada 90 dereceyle geldiğini görebiliyorum. Burada aynı zamanda ADE üçgeni ikiz kenar üçgen olduğu için yani şu iki parça birbirine eşit. Ben bunu çizersem kenarortayı demek ki burası da aynı zamanda yükseklik ve açıortay olacaktır. Bu hayatınızın en önemli bilgilerinden bir tanesi. Soruda buraları görebildiyseniz zaten devamı gelecektir. Dikdörtgenin her bir iç açısı 90'da, o yüzden buraya 45 derece kaldı. Burası da 45 derece. Demek ki ben buraya H diyorum. AHE üçgenine bakın. 45, 45, 90. Yani bu aynı zamanda ikizkenar dik üçgendir. Buraya da tek çubuk sembolünü atabilirsiniz. Burası 90, burası açıortaydı. Yani 45 derece. Bir bilgi daha karşıma çıktı. Bakın çok fazla detay var soruda. Burası da 90 derece olacakmış demek. Peki şurası kaç derece olur? 45 derece. Bu bilgileri yazdıktan sonra artık gerisi kolay. Kenar ortayımız artık şurada mavi renklerle yazayım. Yani şurası kaçtı? Kök 32, 16 çarpı 2'den 4 kök 2 olacak. Demek ki kenar ortayımız 4 kök 2. Buradan şunu biliyoruz. AH'da 4 kök 2 olmak zorunda. Çünkü eş parçalar. HD'de ne olacak? 4 kök 2. Veya öğretmeniniz bahsettiyse burada yine muhteşem üçlüyü de görebilirsiniz. Şimdi dikdörtgenimizin kısa kenarı kaç çıktı? 8 kök 2. Çevreyi bulmak için uzun kenara ihtiyacım var. Şimdi soru şu: acaba uzun kenarı nasıl bulabiliriz? Dikdörtgenlerin şekillerin, özür dilerim, şekillerin alanları üzerinden giderek uzun kenarı rahatlıkla bulabilirim. Kırmızı parçanın alanı 88'di. Şurada yazmıştık.
Mor parçanın alanı 88. Bir de mavi bölgenin alanını bulursam dikdörtgenin alanını bulmuş oluruz. Mavi bölge yani üçgenimizin alanını nasıl buluruz? Bakın taban 8 kök 2. Şuraya yazayım dilerseniz. Yan tarafına 8 kök 2. Yükseklik kaç? 4 kök 2. Taban çarpı yükseklik bölü 2. Burada 32 çarpı kök 2 çarpı kök 2 2'dir. Bölü 2 olacak. 2'ler sadeleşti. Demek ki mavi bölgemizin alanı da 32 santimetre kare olacak. Getirip 3 tane alanımı ne yapıyorum? Topluyorum. 88 artı 88 artı 32. Bu bize dikdörtgenimizin toplam alanını verecektir. Topladığınızda 208 santimetre kare cevabını bulmuş oluruz. Alanım buysa getirip alanı kısa kenar uzunluğuna bölersem neyi bulmuş olurum? Uzun kenar uzunluğunu. Soruda kareköklü ifadelerde geçmiş zamanlarda gördüğünüz bir konumuz karşımıza çıktı. Paydada kök ikili ifade varsa getirip bu ifadeyi ne yapıyorum? Kök 2 ile genişletebilirim. Dilerseniz direkt mesela şunları bir 8'e böleyim, sadeleşsinler. Çünkü 208 8'e bölünür. Ben bunu 8'e bölersem 26, aşağısı ise karekök 2 olacaktır. Şimdi getirip her tarafı neyle genişletiyorum? Kök 2 ile. Çünkü paydayı köklü olarak bırakmak istemiyoruz. Kök 2 ile genişletirsem 26 çarpı kök 2 26 kök 2, aşağısı ise ne oldu? 2. 26 ile 2 sadeleşti. 13 kök 2 bulduk. Bu da bizim dikdörtgenimizin uzun kenarı. Yani şu parça 13 kök 2 olacaktır. Artık çevreyi bulabilirim. 13 kök 2, 8 kök 2 daha ne eder? 21 kök 2, 2 ile çarparsanız 42 kök 2 cevabını bulmuş oluruz. Yani cevabımız A seçeneği olacaktı. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.